Like a Hellcat.
Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Bugün sizlerle beraber Dünya Fatihi 4'e devam ediyoruz. En son Londra'yı almıştık arkadaşlar. Bugün de sanırım İtalya ile devam edeceğiz. Ama arkadaşlar, eğer dışarıdan gelen biriyseniz videoyu hani tabii çok çok kötü bir video çekiyorum yani. Ama hani videoyu sonuna kadar izlemeyi ve beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve eğer hani kötü yanlış bir şey falan <laughs> yapıyorsam hani video sonunda yorum yapabilirsiniz. Eğer cidden beni sevdiyseniz ki ben bu arada arkadaşlar düzenli video atan bir kanalım. 2 günde bir video gelecek. Şu anda tabii ki de bu seriye bağımlı kalmayacağım. Farklı farklı oyunlar, tepki videoları, bilmem neler falan da gelecek. O yüzden eğer sevdiyseniz kanala destek olmak için abone de olabilirsiniz. Like ve yorum atmayı da unutmazsanız çok sevinirim ve o zaman videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, bir sonraki şeyimiz, görevimiz İtalya Deniz Savaşı olacak İngiltere ile aradaki. Şimdi biz ilk önce sanırım şuradaki mürettebatla buraya doğru gideceğiz. Şu limanı alacağız. Zaten burası gerekli değil abi. Burayı almamıza gerek yok büyük ihtimalle. Bir de şunları almamız lazım. Zaten şunlarla da şuradaki orduyu dağıtacağız büyük ihtimalle. Başlayalım. Gidelim bakalım. Bunun başına şunu verebilirim hemen ölmesin diye. Rommel'i verelim bunun başına. Birkaç tane denizci ihtiyacımız olacak. Ben genellikle abi denizaltıya Nagumo'yu koyuyorum. Şunu da nasıl yapsak abi? Buna da bunu verelim. Tamam, güzel. Devam edelim. O buradan vurabiliyor musun lan onu? Şöyle başlayalım abi. İlk siftahımızı <laughs> yapalım. Bakalım, öl abi ya, ölmedi. Olsun ama şimdi öleceksin. Tamam. İlk avımızı avladık. Bir adam gitti. Şimdi sırada şunu avlamamız lazım. Ama o biraz bizi zorlayacak. Şuradan gönderelim adamları. Evet. Bir tane daha, evet, bir tane daha general koyamıyoruz. 3 general hakkımız varmış. Devam edelim. Evet, orada bir deniz savaşı olacak. Orayı almamız gerekli mi? Evet, gerekliymiş. Hangisini yapabilirim? Denizaltıyı düşürelim. Denizaltı çünkü çok... Oo, 75 hasar vurduk lan, helal olsun ha. Şöyle bir gidelim. Bunu direkt karaya çıkarmamız gerekecek. Şu üst taraftan dolaşacağım. Bununla evet, direkt deniz savaşı zaten başlamış. Şu şöyle şunu vuralım. Fena vuruyoruz. Çok fena vuruyoruz. Şöyle.
Hatta şöyle yapalım ki şeyi düşsün abi. Çok iyi. Çok güzel. Aha, şöyle bir şey de yapabilirim. Şuradan onu vurabilir misin? Hadi bir el daha. Ve çok güzel. Evet, orası gitti. Orası gitti. Mükemmel abi. Devam. Devam. Evet. Biraz boş bir video falan oluyor gibi geliyor ama arkadaşlar isterseniz şey de yapabilirim. Dünya Savaşı yapabilirim. 1934'te miydi? Neydi o? Onu yapabilirim. O çünkü bayağı güzel oluyor. Ben bayağı oynuyordum ama hani dedim çok fazla oynayıp ilerletmeyeyim oyunu falan dedim. Tabii zaten yapacak olursam da en baştan başlamam gerekecek tekrardan ama hani en iyisi dedim ben fazla ilerlemeyeyim. Çünkü fazla ilerlersem abi şey olacak. Hani bütün emeğim boşa gidecek. O save'i tekrardan sıfırlamam gerekecek. Bu İkinci Dünya Savaşı VV2 yazıyor çünkü. Onu bitirdikten sonra, yani bu Axis'ı, Allies'ı bitirdikten sonra onu çekmeyi planlıyorum. Ama şu kolum bir iyileşsin. Kolum iyileştikten sonra ben gayet hani böyle daha güzel seriler çekeceğim. Tabi arada World of Conqueror da gelecek. Oğlum denizaltı çekil lan oradan. Ben ne güzel oraya girecektim ya. Neyse. Dediğim gibi daha farklı videolar da gelecek. Ama şu anda yani elimdekilerin bütün imkanlarım hepsi bu. Çünkü hani daha büyük bir şeyler yapamıyorum. Hani daha küçük bir kanalım. Hani biliyorum, evet kötü bir video çekiyorum. Eğer hani şu anda dışarıdan geldiyseniz videoyu hani sonuna kadar izleyerek bana destek olabilirsiniz. Hani bilmiyorum, hani izlenme sayımı falan yüksek tutmak istiyorum. Çünkü hani daha yeniyim dediğim gibi. Biraz itici oluyor hani yapım falan filan diyorum, itici oluyor, bayağı itici oluyor ama hani benim de hani bir şeyler kazanalım <laughs> yani. Hani kanalımın büyümesi için bu cidden önemli. Bu arada buradaki limanı ele geçirdik. Güzel bir şekilde şuradan bir deniz nasıl yapabiliriz? Abi dur. Dur dur dur. Şunu şöyle bununla şunu patlatalım. Şuraya gelip bunu patlatalım. Güzel. Tamamdır. Diğer tura alırız. Evet, orada bir deniz savaşımız oldu. Bakalım bakalım. Bunu şuraya mı getirsem ya? Böyle bunu vuralım. Aa, o da yüksek şeymiş lan. Ben onu küçük zannettim. Yoksa ben bununla buna dalardım. Tamam, artık şunu karaya çıkartabiliyoruz ve hiç hasar almamış. Maşallah yani. Güzel vurdu, güzel vurdu. Bunu ben buradan çıkarayım. Bunu buradan çıkaralım artık. Bunu yapabiliyor muyuz ya? İyiymiş.
Tamam, onu batırdık. O gemi battı ama bu gemimizi feda edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bu gemimizi burada harcadık. Buradan bir tane bilim geliyor mu bize? Bize bilim gelmiyor yalnız. Bize bilim gelmesi için şurayı almamız lazım. Yok, şeyi çıkaramayacağız ya. Buradan yapamıyoruz. Evet, 12'de ama şuradan gelebilir mi? Yok, oradan da gelmiyor abi. İlla şurayı fethetmemiz lazım. Bize şey gelmesi için. O yüzden uçak gemisi çıkaramayacağız. Neyse ya, çok da önemli değil zaten. Oradaki limana da gerek yok aslında. Tamam, orayı aldık. Buradan oraya uçak yetişmez herhalde, değil mi? Bakayım, evet yetişmiyor. Devam. Devam. Şuraya gideyim. Oğlum benim canım bayağı gitmiş ha. Ama en iyisi bizim şeyimiz var. Bu arada şunu söyleyeyim. Tamir özelliği var abi. Her tur başı 15 15 tamir ediyor. O bayağı güzel bir özellik abi ya. O çok iyi bir özellik. Şunu şöyle gidelim. Bakalım. Aslında şöyle bir şey yapabilirim. Ama buraya yetişmiyor. Çok güzel, çok güzel. Ne yapabiliriz? Yok, yapamıyoruz. Şundan çıkarabiliriz. Denizaltı çok güzel oluyor. Oradan asker çıkarmayacaklar. Çok güzel, çok güzel. Mükemmelsiniz. Orası gitti. Şu limanı da alalım da başımıza sonra dert olmasın. Güzel, gidelim gidelim. Şu bir turluğuna burada kalsın, biraz can doldursun. Can doldurması önemli. Evet, devam. Bakalım şuraya oynadık mı? Evet, oraya oynadık. Güzel oldu. Abi şimdiden hemen 10 dakika olmuş. Bu arada arkadaşlar eğer hani geçemiyorsanız hani generale falan fazla gerek yok yani. Yani bu haritada generale fazla gerek yok. Benim aynı bakın benim şey yaptığım gibi yapacaksınız hani. Çok zor değil. Sadece benim aynı oynadığım karelere oynarsanız gayet başarılı olursunuz. Yani sadece benim oynadığım karelere oynamanız yeterlidir. Tabii benim ama şeyler var. Yükseltmeler falan var ama siz de yükseltebilirsiniz. Challenge'ları falan yapabilirsiniz. Challenge'lar yaparak daha da yükseltebilirsiniz. Şurası fazla vuruyor.
Onu nasıl yapacağız ya? Ya boş ver orayı ya. Şuradan bir tane üçlük çıkartabilir miyiz? Üçlük çıkartamıyoruz, ikilik çıkartabiliyoruz. Güzel. Devam. Evet, orayı da aldığımıza göre bu burada kalsın. Çok fazla şey yok. Ben sadece orayı daha hızlı almak için onu koydum oraya. Bunu bir patlatalım. Şu bir gitsin. Aa, bunun canı bitmek üzere. Abi bu ölecek herhalde ya. Kaç canı var ki? 50 falan. 102 canı var lan. Ölebilir. Evet, ölebilir. Çünkü zaten şuradaki şey çok fena vuruyor. Oo, ölmemiş. Güzel. Şuna vuralım. Bir daha vurduk mu artık tamam, bitti o. Bam. Çok güzel. Süper gemiyi öldürdük ve kazandık. Yani direkt arkadaşlar hani küçük birimlere dalmak yerine direkt büyüklere bütün her geminizi sürerseniz daha güzel bir şekilde kazanabilirsiniz. Baya böyle güzel oldu. Ama yarın veya bugün 2 bölüm yayınlayabilirim. Bugün 2 bölüm yayınlayacağım. Şu anda siz bu videoyu ne zaman izlersiniz bilmiyorum ama bir saate falan gelir. Şu anda ben saat kaçta çekiyorum videoyu? Şu anda 3'te çekiyorsam 4'te falan yayında olur. Arkadaşlar eğer videoyu sonuna kadar izlediyseniz hepinize çok teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz veya beğenmediğiniz bir durum olursa hani yorumlarda yazabilirsiniz. Sanırım videoda çok konuşamadım veya biraz boş mu yaptım anlamadım. Ama dediğim gibi daha farklı videolarda video serileri de gelecek. Eğer beğendiyseniz videoyu çok teşekkür ederim. O zaman ben çıkayım. Ve ben şu anda çıktıktan sonra ekranda şeyler çıkacaktır. Bir önceki ve bir sonraki video. Onları da izleyebilirsiniz. Onları da izlemeyi unutmayın. Onlar da çok güzel videolar ve bay bay.